Van Dernekler Federasyonu'nun an itibariyle başkan oldunuz. Duygularınızı, düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Van halkımıza, dernek başkanlarımıza, delegelerimize, bütün halkımıza çok çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz derece güzel bir atmosferdi, muazzamdı. Gerçekten çok coşkulu bir süreç geçirdik. 7 ay uzun bir süre sahadaydık. Bu gece sabahlara kadar uyumadık. Listeler vesaireler falan çok talep var. İnanılmaz derece 8-9 adayda lehimize çekilenler, her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten Van'ın birliğine, beraberliğine büyük katkı sağlayan teker teker sahnede isimleri saymıştım. Hepsine buradan teşekkür ediyorum. Van halkımıza, toplumumuza inanılmaz derece muazzam, muhteşem bir şeydi. Ne kadar teşekkür etsek azdır. Yorulduk. İnşallah bunun meyvesini de aldık. Güzel oldu. Van kazandı, halkımız kazandı, toplum kazandı, dostluk kazandı, barış kazandı.
Şu anki ilk hedefinizi öğrenebilir miyim?
Adalara çıkış yapacağız. Benim çok sevdiğim bir dostum var, bir arkadaşım var, başkan yardımcım. İnşallah birinci bölgede başkan yardımcısı olacak. Görevlendirme yapacağız önümüzdeki dönem. İlk hedefimiz görevlendirme. Görevlendirmeden sonra bu önümüzdeki yaz Van tanıtım günlerini ilk defa yapacağız. Tabii şimdiye kadar yapılmamış ve içimizde ukde kalmış. Kesinlikle Van tanıtım günleri, Van kahvaltımızı tarihsel, kültürel anlamında ne gerekiyorsa yapacağız. Billboardlarda Van'ımızın reklamını yaparak ciddi işler yapacağımız hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bu dönem yetişmeyecektir burs olayımız. Önümüzdeki dönem bizim birlikte kol kola konsensüs kurarak Van Vakfı, Van Vakfımız, Van İş Adamları Derneği, Erciş Vakfı ile birlikte 1000'e yakın Vanlı özellikle kız çocuklarına burs vereceğiz. Bu olmazsa olmazımızdır. Asla bunu ihmal edemeyiz.
Ekranlarımızdan vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Teşekkür ederim herkese, sevgiler, saygılar. Bütün Beylikdüzü halkına, sizlere, kanalınıza çok teşekkür ediyorum. Dürbey Bey benim uzun yıllar dostumdur. Aynı bölgedeyiz. Beylikdüzü uğurlu geliyor galiba. Her Beylikdüzü'ne çıkan seçimleri kazanıyor. İnşallah çok iyi günler birlikte çalışırız, yaşarız. Sizlere de teşekkür ediyorum. Değerli çalışan dostlara, arkadaşlara, basın emekçilerine, her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Biz de size çok teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar herkese.